Cennetin El Emekleri kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size evde harika bir e, hamburger yapımını göstereceğim. Bunun için ben soğan karamelize yapacağım. Öncelikle tavamıza biraz yağ ilave ediyorum. Yarım ay şeklinde doğradığım soğanlarımı tavaya döküp güzelce karamelize yapacağım. İçine şeker ve sirke ekleyerek karamelize yapacağız bu soğanımızı. Soğanımız güzelce karamelize oldu. Şimdi onu bir tabağa alalım. İçine biraz yağ koyduğumuz tavamızda hamburger etlerimizi güzelce pişirelim. Arkalı önlü kızartalım. Patatesle birlikte biz ikram edeceğiz. Patatesimizi de kızartıyoruz burada. Yanında yiyeceğiz patatesi. İsterseniz içine de koyabilirsiniz. Hamburger etlerimizi arkalı önlü güzelce kızartıyoruz. Sonra hamburgerimizin yapımına geçeceğiz. Hamburger etlerimizi pişirdik. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Öncelikle ekmeğimize ketçabımızı, mayonezimizi sıkalım. Arzuya göze göre ranch sos var. Cheddar sos var. İsterseniz onları da kullanabilirsiniz. Hamburger etimizi koyalım. Domatesini ekleyelim. Karamelimiz var, soğan karamelizemiz. Ondan koyalım. Çok güzel yakışıyor. Harika oluyor bu. Bu hamburgeri muhakkak denemelisiniz. Kornişon turşumuz var. Ondan da ilave edelim. İsterseniz içine patates de ekleyebilirsiniz. Biz patatesi yanında tüketeceğiz. Bu şekilde patates kızartmasını. E, marulumuzu da ilave edelim.
Biraz da ranch sos sıkıyorum. Cheddar sos da sıkacağım biraz. Hamburgerimiz bu şekilde servise hazır. Bol malzemeli hamburgerimiz servise hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bu tarzda videolara en hızlı şekilde ulaşmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.